Günaydın. Öncelikle çok önemli bir şeyden bahsetmem gerekiyor. Yani benim için önemli, sizin için önemli olduğunu düşünmüyorum. <laughs> YKS yerleştirme sonuçları açıklandı. Yani biliyorsunuzdur bunu, etrafınızdan bir iki insan vardır. Yani zaten şurada happy topu 25-26 kişiyiz yani. O yüzden <laughs> 2-3'ünü de tanıdığım olduğunu düşünürsek hemen hemen hepinizin vardır bir tanıdığı ya da kendisi YKS'ye giren. Yani YKS yerleştirmeleri çok rezalet yapılmış. Yani evet biliyorum bunu sonuçta ÖSYM kendi yapmıyor ama ya ben kendi puanımdan 100.000 daha gerideki bir okulu yazdım. Kendi sıralamamdan 100.000 daha gerideki. Ve kesin gözüyle bakıyordum yani. Çok fazla da okul bakma yazmadım yani açıkçası tercih sırama 5-6 tane okul yazdım sadece. Ve en son yazdığım okulun geleceğini düşünüyordum açıkçası. Çünkü benim puanımdan gerçekten yani 100K daha düşük ve normal <laughs> şartlarda benim oraya girebilmem lazım. Çünkü diğer bölümlerin aksine benim bölümümde herhangi bir kontenjan eksilmesi yapılmadı. Buna rağmen <laughs> sabah ben 6-7 gibi kalktım böyle ve ÖSYM sayfasını direkt açtım. Sayfayı açık tuttum açıklanana kadar ki direkt sayfayı yenilediğimde sonuçları görebileyim. Aynen öyle de oldu. Sonuç sayfamı açtım ve önümde herhangi bir yüksek lisans programına yerleştirilemediniz yazısı böyle kavak gibi yapıştırıldı. Yani anlayacağınız ben mezuna kalıyorum. Evet, bu çok rezalet bu durum. Yani çünkü sonuçta iyi kötü benim bir puanım vardı ve puanıma gelebilecek okullar da vardı ve ben bunları yazmıştım. Ve o kadar saçma sapan bir şey olmuş ki ben açıkta kaldım. Bu konuda mezuna kaldığım için sinirlenmiyorum. O 100K okula yerleşemediğim için bir tık sinirliyim. Çünkü internette ben bakındım. Benden ziyade yani insanlar atıyorum 130K yapmış, 780K'daki okula yerleşememiş. Yani arada nereden baksan bir 400-500K var yani sallamasyon. Ve ben bunu anlayamıyorum. Yani insanlar yerleşememiş. Çok fazla insan yerleşememiş benden ziyade. Yani tanıdığım neredeyse 10 kişiden böyle ikisi üçü direkt hiç yazmamışlar. İkisi üçü de yerleşememiş. Yani 3'ten saysan 10 kişiden sadece 4'ü üniversiteye gitmiş ki onlar da genel olarak böyle abidik gubidik ufak bölümler. Hani bilmiyorum yani derece yapan çok fazla tanıdığım yok açıkçası. İyi bir okuldan gelmeme rağmen.
Ve ya bu biraz üzücü aslında. Çünkü yani benimle beraber çok fazla insan mezuna kaldı. Ve ben mezuna kalmak gibi bir düşüncem de yoktu. Bu yüzden herhangi bir hazırlığım da yok açıkçası. Ya biraz korkutuyor. Çok saçma bir şey bu yani. Ben yerleşemedim, o yerleşemedi. Ya bu okullara kim yerleşti? Bunu gerçekten merak ediyorum ve bu çok sinir bozucu bir nokta. Ve okullar neden kontenjan azalttı? Hadi benimki azaltmadı. Ben ona rağmen giremedim de mesela diğerlerinin, diğer arkadaşlarımın girememe sebebi kendi söylediklerine göre kontenjan azalması. Ya ben bunu anlamıyorum. Okul var, öğretmen var. Daha önce o kadar kişiye ders vermişler. Demek ki öyle bir kapasite de var. Okul var, öğretmen var, öğrenci var. Yani ben burada öğrencilerin sayısının azaltılmasına dair herhangi bir sebep göremiyorum. İnsanları neden üniversiteye yerleştirmiyorlar? Bunu da anlamıyorum. Yani çünkü yer var, daha önce o kadar kişiye ders vermiş. Ya bunu anlayamıyorum. Çok fazla öğretmenlik mezunu insan da var, akademisyen insan da var, çalışmayan, çalışamayan. Yani zaten üniversitede ahım şahım bir ders verilmiyor şimdi. Bunu eğri oturup doğru konuşalım. Ya o yüzden hani yetersizler, bunlardan öğretmen olmaz düşüncesi de biraz saçma. Ya bu yüzden ben bir tık bunun sebebini anlayamıyorum ve açıkçası gerçekten sinir bozucu. Şimdi ben evde bir sene daha duracağım ve bir sene daha YKS'ye çalışacağım. Yani bu dile kolay ama gerçekten zor bir şey. Ya açıkçası dershaneye falan da yazılmayı düşünmüyorum. Çünkü geçen yıl gittim ve bir tık vakit kaybı gibi geliyor. Yani ne yapacağımı da açıkçası bilmiyorum. Çok saçma bir şey, hiç bilmiyordum ya. Benim balkonda valizim duruyor yani. Üzerinde Haşmet Turizm yazan <laughs> bir valizim var benim. Üzerinde benim valizim, yani benim valizim, konuşamıyorum. Balkonda benim valizim duruyor. Ben oraya götürmek için bir masa aynası almıştım. O duruyor. Yani benim her şeyim hazırdı. Ben böyle %100 gidecek gibi düşünüyordum kendimi. Ya bir tık saçma oldu. Tamam yani ben mezuna kalabilirim ama neden o okula gitmedim? Yani o okul beni neden almadı? Benden 100K daha geride. Beni almadıysa bu okul kimi aldı? Ya bu okul kimi okutuyor? Yani bu okul kaçta kapattı? Ya bu çok saçma bir konu. Yani ne diyeceğimi de bilmiyorum. Sizi daha fazla da sıkmak istemiyorum. Ya bu arada arkadaki çizimler trace değil. Sonuçta eskizini de kendim yaptım. O yüzden tam olarak trace denemez. Yani kendi kendimi traceleyemem bence. Ama şu sıralar resim çizebilir miyim ya da çok aktif olabilir miyim sanmıyorum. Ya aktifliğim bu sene bir tık sorgulanacak çünkü yani seneye bunu şansa bırakamam. Seneye her şekilde bir üniversiteye gitmek istiyorum ve bu yüzden yani iyi çalışmam da gerekiyor. Yani çok fazla video atamam ama gene de arada sırada atarım böyle eğlencesine kısa uzun videolar böyle. Hem bana da dinlenme olur. Neyse. Bay bay.